Aslında duruşmamız bizim 29 Nisan tarihinde idi. Ama malumunuz koronavirüs salgını nedeniyle alınan tedbirler kapsamında Sayın Mahkemece duruşma bugüne saat 11.30'a alındı. Bizlere de bilgi verildi. Sanık Kadir Şeker duruşmada bizzat hazır edilmedi. Tedbirler kapsamında SEGBİS'ten bağlandı. SEGBİS'ten ifadesini verdi. Sayın Mahkeme heyeti sorduğunda da eski ifadesini aynen tekrar ettiğini ve tahliyesini talep ettiğini ifade etti. Huzurda bulunan buradaki müdafaa arkadaşlar olarak da biz de esasa dair savunmalarımızı ileriki aşamalarda yapacağımızı beyan ettik. Ancak Kadir'in bir kader mahkumu olduğunu yine sıraladık. Asla bir öldürme kastının olmadığını, taraflarla evveliyata dair bir tanıştığının, görüşmüşlüğünün olmadığını, sadece ve sadece yüksek sesle gelen bir kadına yardımcı olmak ihtiyacıyla orada bulunduğunu, o sese kulak verildiğini bir kez daha ama çok kısa, sadece tutukla itiraz şeklinde değerlendirmeye çalıştık. Her üç meslektaşım da aynı şekilde ifade verdi. Dolayısıyla netice olarak Sayın Mahkeme heyetinden en ağır adli kontrolü uygulayın ama Kadir Şeker'i tahliye edin şeklinde nihai olarak bir talepte bulunduk. Mahkeme heyeti kısa bir değerlendirmenin ardından mevcut dosya durumu, delil durumu itibariyle tutukluluk halinin devamına yeni duruşma tarihinin 24 Haziran 2020 tarihine bırakılmasına karar verdi. Ardından mevzuatımızda yer alan bir hüküm gereği de tutukluluk halinin 27 Mayıs 2020 tarihinde yeniden gözden geçirilmesi kararını verdi. Tabii Kadir'e sağlık durumunu sorduk. Malum son dakika basına yansıyan haberler üzerine. Kadir evet test sonucunda pozitif çıktığını ancak sağlık durumunun iyi olduğunu ifade etti. Biz de bunu bizzat kendisini ekrandan görmek suretiyle gözlemledik. Kadir Şeker'in şu saat itibariyle sağlık durumu iyidir arkadaşlar. Müdafaa arkadaşlarım özellikle bunun üzerinde ayrıntılı durdular. Malumunuz iddianame adam öldürme 81, ardından haksız tahrik. Biz bu iddianameyi kabul etmediğimizi, katılmadığımızı her seferinde dile getirmeye çalıştık. Bir kez daha yineliyoruz. Değerli meslektaşım ifade etti. Neticesi itibariyle bir ölüm gerçekleşmiştir. Kasten adam öldürme değil, yaralama kastı belki olabilir ifade etti. Ardından yineledi. Dedi ki aslında değerlendirilmesi gereken Türk Ceza Kanunu 27. maddenin ikinci fıkrası. Yani meşru müdafaa sınırlarının aşılması. Defalarca sizin vasıtanızla bunu dile getirmeye çalıştık. Değerli arkadaşlar, Kadir Olayın ardından geldiği yöne gitmeye devam ediyor. Arkasından küfür, hakaret ve şiddete mağdur kalıyor, maruz kalıyor. Yere düşüyor. Daha kuvvetli bir insanın şiddeti altında başkaca bu saldırıyı bertaraf etme, def etme şansına sahip değil. Gayri ihtiyar istemeden sadece koruma amaçlı olarak üzerinde bulundurduğu bıçağı kullanmak mecburiyetinde kalıyor. Kadir tarafları tanımıyor. Kadir'in vatandaşı öldürme kastı asla yok. Kadir şiddete, Kadir ağır hakarete, Kadir küfre maruz kalmasa bu olay bu şekilde neticelenmeyeceğini hepimiz biliyoruz. Dolayısıyla bizim savunmamızın temeli özetle meşru müdafaanın sınırı aşılması denen Türk Ceza Kanunu 27.2'de tarif edilen kısım üzerinde yoğunlaşacak değerli arkadaşlar.